Diğer telefonumuzu alalım. Selamünaleyküm. Esma Hanım Malatya'dan.
Aleykümselam.
Buyurun efendim.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba, hayırlı yayınlar diliyorum hocam.
Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim elhamdülillah. Şükürler olsun. Buyurun efendim.
Ben Malatya'dan katılıyorum hocam. Sizleri de yıllardır beğenerek, çok severek dinliyoruz yani içtenlikle.
Allah razı olsun. Biz de yıllardır gâle Allah, gâle Resulullah diyerek sevginiz Allah ve Resulüne yönelik.
Hocam,
Buyurun.
Allah razı olsun hocam, amin. Hocam şöyle bir soru yöneltmek istiyorum ben. Günümüzde çok fazla fal bakma durumu oluyor. Çok fazla insan mesela sosyal medyalarda olsun, hani hesaplarını genişleterek mesela baktıkları falın doğruluğuna inandırmaya çalışıyor insanları. Özellikle mesela tarot falı adı altında bir şeye bakıyorlar.
Hı.
Ve mesela bunun çoğu hani çıkmış gibi oluyor. Yani tahminleri gerçek hayatta hani insanların karşılaştığı şeyler oluyor aslında.
Evet.
Bunlara mesela hissiyata güvenerek, hissiyat adı altında güvenebilir miyiz bunlara?
Asla.
Yani
İki türlü güvenemeyiz. Biri fal bakmak dinen haramdır. Dinde yasaktır. Kahine, müneccime inanan Muhammed'e indirileni inkar etmiş olur. Sahih Buhari'deki hadis-i şerif. Yani fal bakanlara kahin deniyor ya da gelecekten haber veren, müneccim işte yıldızlardan, astrolojiden haber verenler. Bunlar kaderinizle ilgili, geleceğinizle ilgili size verdiği bilgilere güvenilmez. Dinimiz bunları yasaklıyor. Birincisi bu. İkincisi de onlar hani ne derler? Kelin merhem olsa başına sürer diye. O kadar biliyorsa kendine faydası olsun. Kendisine faydası yok ki milleti efendim sırtından geçinmeye çalışıyor. Onların hissi sadece nedir? Zekası fazladır belki. Sizin tahmin etmediğiniz şekilde kıvrak davranarak önünüze çok alternatifli şeyler söylüyor. Şöyle de yapın mesela, gazete köşelerindeki o işte burçlarla ilgili, aylarla ilgili yazanları alt alta yan yana koyun. Ortak olanları işaretleyin. Hepsinin ana omurgası hepsi ortaktır. Yani hepsinde mutlaka bir iş vardır, aşk vardır. Efendim işte bir efendim gelecekle ilgili bir durum vardır. Sağlık vardır. Hepsinde bu ortak bir nokta vardır. Onun üzerine bir iki dokunuşla farklı farklı şeyler yazar. O sana tutmasa bana tutar. <laughs> Öbürüne tutmasa diğerine tutar. Çünkü her insanın farklı durumları var. Dolayısıyla onların insanın geleceği bilmesi mümkün değil. Bu falcılık yapanların böyle bir kabiliyeti olduğunu zaten biz bir yerden bilmiyoruz. Yani tanıdığımız insanlar da değil ki, yani eli öpülesice çok kıymetli bir insan efendim işte bana nasihat ediyor diye onun nasihatini alayım. Kağıdın ötesinde, ekranın ötesinde birisi. Tanımıyoruz da.
Kağıda, yazıya güveniyoruz sadece. Bize yazdıklarına güveniyoruz. Dolayısıyla akıllı bir insan böyle bir şeye teslim olmaz. Ama nedense okumuşlar arasında daha fazla falcılık varmış. Enteresan bir şey. Okumuşlar arasında daha fazla falcılık var. Okumuşlar arasında daha çok şiddet var mesela. Garip bir şey. Yani okumak da yetmiyor. Okumak insanı cehaletten kurtarmıyor. Cehalet başka bir şey. İnsanın irfan sahibi olması için bazen okumasına da gerek kalmayabiliyor. Okumamış ümmidir ama irfan sahibidir. Basiret sahibidir. Doğruyu görebiliyor. Ama okumuştur, hep aldatılıyor. O yüzden çok doğru değil sevgili kardeşim. Bunlardan sakınmak lazım.
Hı hı.
Tarotu vesaire bunlar modern kelimeler kullansalar da bunların tamamı aşağı yukarı 5000-6000 sene öncesinin ilkelliğine dayanıyor.
Evet, bize belirtilmiş zaten yasak olduğu.
Evet.
Hocam peki burçlara inanmalı mıyız? Yani bunlar da burçlarla bağlantılı oluyor ya hani.
Az önce söylediğim o.
Astroloji dediğim. Hı hı.
Şöyle kaderin, Allah katındaki kaderimiz levh-i mahfuzda yazılmıştır. Bunların yıldızlarla alakası yoktur. Yani doğumu, tarihi, burçların dönenceleri vesaire, yörüngeleri, bunlar bizim kaderimizi etkilemez sevgili kardeşim. Dünya üzerinde aynı anda doğan, aynı günde, aynı saatte doğan insanları yan yana getirin, her şey farklıdır. Sesi farklıdır, soluğu farklıdır, görüntüsü farklıdır, ahlakı farklıdır, geleceği farklıdır. Öyle olsaydı aynı saatte, aynı <laughs> şeyde doğanlar hep aynı tip insanlar olurlardı. Onlar böyle bir şey yok. Aynı evin içindeki 5 kardeşin 5'i bile birbirinden farklıdır. Çift yumurta ikizleri bile birbirinden farklıdır.
Kesinlikle.
Bunlar akılla idrak ediyoruz, görüyoruz, tecrübe ediyoruz. Yani biraz tecrübe eder, deney yaparsak bize sunulanların doğru olmadığını çok rahatlıkla görebiliyoruz. Astroloji makbul değildir, ilim de değildir. Astronomi makbuldür. Astronomi ilimdir, bilimdir.
Evet.
Ona güveniriz. Ama astroloji dünya üzerinde daha henüz bilim bile olmamıştır.
Anladım hocam. Çok teşekkür ediyorum. Hocam eğer mahsur olmazsa ufacık bir sorum daha olacaktı.
Ben teşekkür ederim. Buyur, ben de hediyeleri takdim edeyim. Bu ara oraya geçeyim. Buyur.
Hocam şimdi ben deprem bölgesinde yaşıyorum. Depremde kaybettiğimiz birçok tanıdığımız insan hani vefat etti, kaybettik onları.
Başınız sağ olsun. Allah rahmet etsin.
Çok teşekkürler. Benim de samimi olduğum bir arkadaşım vefat etti. Hocam depremde ölen herkese şehit diyebilir miyiz acaba?
İnsanlar ölürler ancak niyetleri doğrultusunda haşrolunurlar, dirilirler. Mesela her sel felaketinde ölen herkes şehit, biz ona hüsnü zan ederiz. Müslümandır, inançlıdır. Biz ona hükmen şehit deriz. Deprem olmuş, hükmen şehit deriz. Ama onu gerçekte Allah bilir. Biz aksini bilmiyorsak, yani bir küfrünü, Allah'ı inkar ettiğini, dini inkar ettiğini bilmiyorsak, böyle bir Müslüman kardeşimiz için hükmen şehittir deriz. Ama gerçekte o Allah'a inanmıyordu, çok asi bir insandı, kul hakkıyla gitmişti, büyük bir zulüm, zalimdi. Bu sefer onun hesabı Allah ondan soracaktır. Biz onu bilmediğimiz için hüsnü zan etmiş oluruz ama gerçek Allah katındadır. Herkes niyetinin karşılığını alır. İnnemel amalu bin niyat. Ameller niyetlere göredir diyor Resul Efendimiz. Biz hüsnü zan ederek evet hükmen şehittir demek durumundayız. Ama gerçeği Allah bilir kardeşim.
Aynen öyle hocam. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz yanıtlar için.
Ben teşekkür ederim. İnşallah sana da şifreleri bilenlere hediyeler var.
Hayırlı.
Sen de yazarsan bak Sesli Yasin bir kardeşimize şifreleri bilen büyük boy yaldızlı kapaklı Kur'an-ı Kerim ve bir de tesbih bugün geliyor.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
Ve ben de efendim bir soru soracağım.
Hı hı.
Hazreti Peygamber'in beden diliyle ilgili kitabımı hediye edeceğim Instagram hesabımdan inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.